sizin çağrınızdan sonra AK Parti, MHP, CHP, Grup Başkan Vekilleri başta olmak üzere milletvekilleri meclise gitmişti. Bugün de mecliste dört partinin katılımıyla darbeye karşı ortak birlik mesajı yayınlandı. Meclisteki birlik toplantısında dört parti dışında yüksek yargı, tüm büyükelçiler ve genel kumay başkanına katıldı. Ee, büyük katılımın olacağı toplantılar çok iyi olur. Yani Ankara, İstanbul, İzmir'de CHP'lerin, MHP'lerin ve Ak Partilerin ortak katılacağı evet. alanları dolduracağı büyük toplantıların çok büyük faydası olur. Çünkü CHP topladığım 1 milyon kişi topluyor. Ak Parti en az bir buçuk milyon insan topluyor. MHP 1 milyon çok rahat toplar. Böyle bir e, güzellik, bir kardeşlik gösterisi çok olumlu etki yapar. Bunu hemen yapsınlar. Yani hiç bekletmeden CHP, MHP, AK Parti. Ya yani bu Türkiye demektir. Bunu Bunun anlamı çok büyük olur. Yani liderlerin bir araya gelmesi güzel ama o sembolik olur. Halkın bir araya gelmesi sembolik olmaz. Yani çok tutarlı, anlamlı bir mesaj olur. Bunu mutlaka yapmaları var. Yani bir e, parti toplantısında değil mi? Parti mitinginde nasıl insan toplanıyorsa CHP, MHP, AK Parti ayrı ayrı da yapabilirler. Ayrı ayrı da mesela alanlarda CHP ayrı, MHP ayrı. Çok etkileyici olur.